Şu anda bulunduğumuz yer, hani Bolu'lular biliyor ama diğer vatandaşlarımızı bilgilendirmek için söylüyorum. Bolu Batı gişeleri, yani otobandan çıkıştan sonra D100 bağlantısının olduğu yer. Bir köprülü kavşak. Bu köprülü kavşak yapılalı uzun yıllar oldu ama görsel olarak çok büyük sıkıntı var. Biz burayı güzelleştirelim istedik. Şehrin giriş noktası. Ve ne yapalım diye düşünürken burayı bir kardeşlik köprüsü haline getirelim. Adı Kardeşlik Köprüsü olsun. Bu ülkede herkesin değer verdiği siyasiler var. Oy verdiği siyasiler var. Bu ülkeye damga vurmuş olan siyasiler var. Ve biz dedik ki başta kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi olmak üzere bu ülkeye damga vurmuş, değişik dönemlerde damga vurmuş siyasilerimizin hatırasını yaşatalım, bir arada yaşatalım. Hepimizin ortak değerleri var. Farklı değerlerimiz, farklı düşüncelerimiz bizim ortak değerimizdir diyelim dedik. Hem de bu liderlerimizin tarihe mal olmuş sözleri var. Burada kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk dışında İsmet İnönü'nün resmi var. Bir dönem Türkiye'de başbakanlık yapmış, cumhurbaşkanlığı yapmış. Tarihe mal olmuş sözüyle birlikte onu burada yaşatalım istedik. İsmet İnönü'nden sonra Adnan Menderes bu ülkede 10 yıl başbakanlık yaptı ve darbeci zihniyet tarafından idam edildi. Bu ülkeye ömrünü verdi, hayatını verdi. Ondan sonra Demirel dönemi başladı. Hep deriz ya, demokraside çareler tükenmez. Gençler bunun Demirel'in sözü olduğunu bilmiyor. Ecevit'in resmini astık buraya. Ne ezen ne ezilen insanca hakça bir düzen sözünü gençlerimiz de unutmasın istedik. Ondan sonra Erbakan'ın resmini koyduk buraya, grafitisini koyduk. Rahmetli Türkeş'in grafitisini koyduk. Özal'ın grafitisi var burada. Onun altında Allah'ın verdiği ömrü onun izni olmadan alacak yoktur sözü var. Özal'a suikast girişiminden sonra Özal'ın tarihe mal olmuş sözleriydi bunlar. Ve bir de bu liderlerimiz dışındaki bunların hepsi vefat etmiş olan liderlerimiz. Bir de Bolu'muzun babası İzzet Baysal'ın resmini koyduk. Şimdi arkadaşlar, biz devlet düşmanlarından provokatif bir eylem bekliyorduk. O yüzdendir ki plexiglass'la üzerlerini kapattı. Hani gidip birisi bir slogan yapmaya, yazmaya kalkmasın, boyamaya kalkmasın düşüncesiyle. Ve bu Bolu halkı tarafından da çok beğenildi. Herkes memnun. Dediğim gibi herkesin sevdiği bir lider var.
Dün akşam, daha doğrusu akşam da değil, gece 12'den sonra Başkan Yardımcımız Rasim Bey'e bir ihbar geliyor. Biz provokatör, terör yanlısı birilerinin liderlerimizin resmini boyadığı ihbarı aldık. Ve Rasim Bey buraya geldiğinde polisleri görmüş ve polislerin olaya bizden önce müdahale ettiğini zannetmiş. Ancak maalesef orada gördük ki bu provokatif hareketi yapan, devlet düşmanlarından beklediğimiz hareketi yapan maalesef devletimizin kurumunun olduğunu gördük. Çok üzüldük. Türkiye Cumhuriyeti Bolu Belediye Başkanlığı bir devlet kuruluşudur. Karayolları Genel Müdürlüğü yine bir devlet kuruluşudur. Bize herhangi bir ihbarda bulunmadan, herhangi bir yazı yazmadan, herhangi bir bilgi vermeden böyle bir şey yapmalarını biz çok manidar buluyoruz. Yani kelimeleri dikkatle seçmeye çalışıyorum. Yani buradaki liderlerin resimlerinin Bolu'nun girişine asılması, yapılması kimin neresine battı? Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Neden böyle bir şey yapılıyor anlamakta güçlük çekiyorum. Efendim ne diyorlar gerekçe olarak? Sürücülerin dikkatini dağıtıyormuş. Bakın bunlar yapılalı 7-8 ay oldu. Burada kayda geçmiş tek bir kaza olmadı. Burası trafiğin en çok yavaşladığı dönel kavşak. Sen karayolları olarak bütün yol ağlarında totemler koyuyorsun ticari amaçla. Siyasilerin orada mesajları oluyor. Sanatçıların orada mesajları oluyor. Konser davetleri oluyor. Bunlar dikkat dağıtmıyor da trafiğin en çok yavaşladığı yerdeki devlet büyüklerimizin grafitileri mi trafik güvenliğini tehlikeye sokuyor? Arkadaşlar Balıkesir yolunu bir hatırlayın. Balıkesir Valiliği yol kenarına o kadar uzun yazılar yazıyor ki onları okumaya kalksan kaza olur. Konya'nın girişinde gene benzer bir yerde Mevlana'nın resmi var. Gayet de güzel. Biz de görünce mutlu oluyoruz. O seni rahatsız etmiyor. Oradaki sürücüleri rahatsız etmiyor da Bolu'nun babası İzzet Baysal'ın resmi mi rahatsız ediyor? Bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini görmekten mi birileri rahatsız? Bu ülkeye damga vurmuş olan Demirel'in, Ecevit'in, Özal'ın, Erbakan'ın, Türkeş'in resmini görmek mi rahatsız ediyor birilerini? Biz buna anlam veremiyoruz. Dediğim gibi biz terör seviciler, devlet düşmanları provokatif eylem yapar diye beklerken Bir gece ansızın devletin bir kurumu geliyor, bilgi dahi vermeden buraları boyamaya çalışıyor. Bu provokatif bir eylemdir. Bu konuyla ilgili bölge müdürüyle görüştüm sabah. Başkanım istişare edelim. İstişare edeceksek baştan etseydik. Üstelik Karayolları Bölge Müdürümüzle geçtiğimiz aylarda bir şehir turu yaptık ve ben bu grafitileri kendisine gösterdim. O da güzel olmuş dedi. Şimdi diyor ki oranın bizim olduğunu bilmiyorduk. Şimdi bakın, Türkiye'nin her yerinde bu tür alt geçitler görsel anlamda güzelleştirilmek için bu tür grafiti çalışmaları, rekreasyon çalışmaları hep yapılır. Bolu'da işte şurada hemen yine karayollarına ait yerde belediye ihaleyle içine balıklar yaptırmış. Doğru mu? Şurada hemen şuradaki otoban bağlantısındaki alt geçit yine grafitiyle boyanmış uzun yıllar önce. Burada ben art niyet görüyorum. Sen başka yerlerde sesini çıkartmayacaksın. Bolu'da Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı ayrım yapmaksızın bütün liderlerin resmini Kardeşlik Köprüsü adı altında birleştirecek. Bu seni rahatsız edecek. Benim bunu kabul etmem mümkün değil. Şunu da söylemeliyim. Bakın iki tane liderimizin resmini dün gece bana göre korsan bir operasyonla yok ettiler. Kimler onlar? Rahmetli Türkeş. Ben Sayın Bahçeli'ye sesleniyorum. Sayın Bahçeli'nin bu konuda duyarlı olacağını düşünüyorum. Bu konuda bir tepki vermesini bekliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza da seslenmek istiyorum. Orada ikinci resmi boyanan rahmetli Erbakan. Sayın Cumhurbaşkanımızın hocam diye hitap ettiği, Türk siyasetine kazandırdığı lider. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu olaydan haberinin olmasını istiyorum. Ve bu konuda devletin yetkilileri gereğini yapmalı. Soru var mı? Başlatacağız, hukuki süreç başlatacağız. Sayın Valimiz şu dakika itibariyle benimle irtibat kurmadı. Akşam açıklamalar yapmış. Tabii Sayın Valimizin takdirleri ama söylediği şeylere kendisinin de samimi olarak inandığını ben düşünmüyorum. Yani yolun kenarlarında, karayolu ağında o kadar çok tabela var, o kadar çok dikkat dağıtacak unsur var.
Yani sadece burada trafiğin en çok yavaşladığı yerde mi dikkat dağılacak? Bir de dediğim gibi 7-8 ay oldu. Bir tane kayda girmiş kaza yok burada. Şimdi tabii öyle anlıyorum ki açıklamalarında Sayın Valimize de son anda haber vermişler. Sayın Vali devlet adamıdır. Ben onu öyle tanıyorum. Dolayısıyla bir kurumun diğer kurumu uyarmadan, bu yaptığınız doğru değil bile demeden yapması kabul edilemez. O anlamda ben Sayın Valimizin Karayolları Trafik Kanunu anlamında baktığı gibi kurumlar arası iletişimle ilgili noksanlığa da vurgu yapmasını beklerdim.
Tekrar çizilecek mi başkanım? Ne olacak?
Vallahi ben bölge müdürüne söyledim. Bu böyle kalmaz. Yani bana dedi ki biz oradaki çalışmamızı durdurduk dedi. Ama dedim orada o iki tane liderin resmi ne tekrar yapmamız lazım. İstişare edelim dedi. Oturup konuşacağız. Ama böyle bir şeyi nasıl düşünebilirler? Yani burada Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini kim kaldırabilir? Bu ülkenin kurucusu. Kim kaldırabilir? Yani böyle bir şeye nasıl teşebbüs edilir? Bize deselerdi ki ya yapılırken arkadaşlar buranın yapımı 2 ay sürdü. Buranın yapımı 2 ay sürdü. Yapılırken kimse bir şey demiyor. Yapıldıktan sonra kimse bir şey demiyor. Hayır bu doğru değildir. Burayla ilgili izin almanız gerekir demiyor. Bak şunları da belediye yapmış. Şuradaki nilüferleri de belediye yapmış. Herhangi bir izin alındı mı diye sordum. Yok. O nilüferler kötü mü olmuş? Buranın aydınlatmasını da belediye yapıyor. Böyle kötü bir görüntü. Orada resimler varken mi güzeldi burası? Bu hali mi güzel? Ben soruyorum. Ben bu şehrin belediye başkanıyım. Şehrimi güzelleştirmeye çalışıyorum. Şehrimde bir barış, hoşgörü ortamı yaratmaya çalışıyorum. Siyasi davranmıyorum. Yani Ecevit'inkini koyduk da Demirel'inkini mi koymadık? İsmet İnönü'yü koyduk da rahmetli Türkeş'i mi koymadık? Dolayısıyla ben dediğim gibi bunun tamamen siyasi olduğunu düşünüyorum. Üzülüyorum da. Devletin kurumlarını böyle karşılıklı düşman haline getirmeye çalışmak da doğru bir tavır değil. Biz de devlet kuruluşuyuz. Karayolları Genel Müdürlüğü de devlet kuruluşu. Devlet kurumları birbirine karşı böyle korsan eylemler yapmaz.
Evet, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan canlı yayında dün gece saatlerinde gerçekleşen olayla alakalı açıklamalarda bulundu. Biliyorsunuz Karayolları ekipleri tarafından hemen burada bulunan Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş resimlerinin üstü boyandı. Koruyucu olarak konulan pleksi kaplamalar kırıldı. Hemen bunun akabinde sıra Bolu'nun babası İzzet Baysal'ın resmine ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gelecekti. Olaya haber alan Bolu Belediye Başkanı Yardımcısı Rasim Özdemir hemen olay yerine geldi. Karayolları ekiplerine tepki gösterdi ve burada adeta gecenin geç saatlerine kadar nöbet tuttu. CHP Gençlik Kolları yine aynı şekilde buradaydı. İlerleyen saatlerde gecenin Vali Ümit buraya gelerek yapılan resimlerin mevzuata aykırı olduğu gerekçesiyle Karayolları tarafından boyandığını, kaldırılmak istendiğini belirtti. Konuyla alakalı yaşanan gerilimin ardından da duruma el koyduklarını ve işlemi durdurduklarını, gerekli yazışmaların yapıldıktan sonra gerekenin yapılacağını bildirdi Vali Ahmet Ümit. Gece çok sıcak saatler yaşandı burada. Polis ekipleri nezaretinde Karayolları ekipleri burada Bolu Belediyesi tarafından duvarlara yaptırılan devlet büyüklerimizin, MHP lideri Alparslan Türkeş'in ve Milli Görüş lideri Necmettin Erbakan'ın resimlerini boyadı ve dediğimiz gibi üzerlerindeki pleksi kaplamaları kırdılar. Hemen sıra rahmetli İzzet Baysal'a, Bolu'muzun babası İzzet Baysal'a gelecekti. Onun da önündeki koruyucu kaplamaları kırdılar ve yine Mustafa Kemal Atatürk'ün, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de yine aynı şekilde yapılan kaplamayı kırarak yine onlar da boyayacaklardı. Görüyorsunuz zaten normalde bu kısımda bir resim vardı yine Bolu Belediyesi tarafından yaptırılan, ancak Karayolları ekipleri orayı da boyadı. Gerekçe trafiğin akışını, sürücülerin dikkatini dağıttığı gerekçesiyle bu işlemin gerçekleştiği belirtiyor ama bugüne kadar yaşanmış yetkililerin de belirttiği herhangi bir kaza, burada dikkat dağınıklığı sebebiyle gerçekleşmiş herhangi bir kaza bulunmuyor. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan dinledik. Gereken görüşmeleri yapacaklarını, Karayolları Müdürlüğü'nün bu konuyu istişare halinde çözmek istediklerini söylediğini belirtti Tanju Özcan. Ancak bugüne kadar yani bu resimler buraya yapılırken birçok Yapılana kadar ses çıkarılmayıp da yapıldıktan sonra bunların bu şekilde kaldırılmaya çalışılması, bu şekilde devlet büyüklerinin resmine adeta saldırır vaziyette bir kamu kurumunun, karayollarının bunları boyaması büyük tepkilere sebep oldu. Gece saatlerinde buraya Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir geldi ve hemen olaya müdahale etti. CHP Gençlik Kolları yine aynı şekilde gelerek burada nöbet tuttular. Diğer kalan resimlerin boyanmaması için. Vali Ümit ilerleyen saatlerde buraya gelerek olaya el koyduklarını ve işlemi durdurduklarını belirtti ve gerekli yazışmaların yapılacağını bildirdi. Biraz önce de Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan tarafından burada bir basın açıklaması yapıldı ve tepkilerini dile getirdi Başkan Özcan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, MHP lideri Devlet Bahçeli'ye bir serzenişte bulundu Başkan Özcan. Şimdilik yayınımızı sonlandırıyoruz. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Konuyla alakalı haberlerimiz için bolugündem.com ve boluolay.com internet sitelerimizi takip edebilirsiniz. İyi günler diliyoruz.